Arfiye Adliye Mahallesi'ndeyiz. Burada güzel bir oluşum e, mevcut. Tabii muhtarlarımız toplanmışlar. E, bu bölgedeki halka daha faydalı nasıl olabiliriz diye yeni projeler, yeni oluşumlar peşindeler. Ama bu seferki oluşum gerçekten e, Türkiye çapında takdir edilecek bir oluşum. Neden derseniz Türkiye bir deprem bölgesi. doksan dokuz yılında Sakarya'da büyük bir deprem yaşadık. Daha sonra on bir vilayetimizde büyük bir deprem yaşadık. Buradaki başrol oyuncuları özellikle akutlar, akutçular, eğitimli akutçular her zaman ön planda oldular. Sakarya'da da dediler ki Sakarya deprem bölgesi, bir akutun oluşumunda biz burada muhtarlar olarak gerçekleştirelim. En azından halkımızı bilinçlendirmek için onlara ön ayak olalım. Tabii akut deyince sadece depremle bağdaştırmamak lazım. Normal yaşantımızda da E, sağlık konusunda, ilk yardım konusunda, yangınlar konusunda özellikle bölgemizde çok büyük yangınlar oldu. Her zaman akut e, ön planda oldu. E, toplum bilinçlendirmek için mutlaka mutlaka bu tarz e, sosyal e, derneklerin e, daha aktif olması lazım. E, Arifiye'de de güzel bir oluşum var.
Evet.
yedi tane muhtar e, bir araya gelerek güzel bir oluşum yap, gerçekleştirip bir dernekleşme e, çabası içindeler. Ayın yirmi dördünde de bir genel kurulları var. Kongre yapacaklar.
Evet.
E biz tabii bu derneğin oluşumunla ilgili süreci e, şu anda kurucu başkan Yusuf Yavuz'dan dinleyelim istedik. Muhtarım merhaba.
Merhabalar abi, hoş geldiniz.
E, güzel bir oluşum var. Biz de bu oluşuma dedik ki en azından bir katkı sunalım, e, duyuralım.
Evet.
E, nedir bu oluşumun kuruluşundaki amaç neydi? E, süreçteki projeler neler? Hedefler neler dernek olarak?
Candan abi, öncelikle hoş geldiniz. Ee, bu oluşuma sizin de katkınız büyüktür. Öncelikle teşekkür ediyorum yönetim kurulu adına. E, tabii ki doksan dokuz depremini az önce bahsettiğiniz doksan dokuz depremini yaşadık. Ve e, orman yangınları ayrıyeten on bir vilayetin yıkıldığını ve bunların bir kısmına muhtarlar olarak iştirak ettik. En son Geyve orman yangınlarında bulunduk. E, tabii ki e, ben daha önce bu akut arama kurtarma ve yangın eğitimini, ilk yardım eğitimini almış biriyim. Çalıştığım şirketten dolayı bu grupta özellikle de e, görev yaptım. E, katılım belgelerim de var. Tabii ki bunu çoğaltmak lazım. E, bu tip insanları e, arama kurtarma, ilk yardım, yangın eğitimlerini almak lazım. Buna istisnaen e, yedi muhtarımızla beraber e, özellikle Nedim Yılmazer, İbrahim Koca, Ayhan İnan, Yüksel Toru e, bu şekilde bir ön hazırlık yaptık. Bu ön hazırlık tabii biraz uzun sürdü.
E, bir arama kurtarma derneğinin Arifiye'nin ihtiyacı olduğunu hissettik ve e, bir dernek kuralım dedik. Gençlerimizi, çocuklarımızı, yaşlılarımızı ilk e, şöyle bir örnek vereyim. Kalp krizi geçiren birisini nasıl e, ilk müdahale yaparsın? İşte yüz on ikiyi nasıl ararsın? İlk etapta bir bir iki yüz on iki olarak geçiyor.
Hı hı hı.
E, halkı bilinçlendirmek. E, yangında atıyorum şöyle bir örnek vereyim. Mutfakta çıkan ufak bir yangında bu yangının bir an e, bir anda büyümesi, yani yirmi saniye otuz saniye sonra e, müdahale edilemez hale gelmesi ve bunun önüne önceden geçmek lazım. Ne yapmak lazım? Ev kadınlarımızı bilinçlendirmek lazım. E, tabii ki burası deprem bölgesi. Allah göstermesin otuz yılda bir deprem oluyor. E, bu depremin olacak. Bundan kaçış yok. E, evlerimizi sağlam yapacağız ama arama kurtarma ekipleri de hazır duracak. Tabii ki AFAD, devletimiz bu işin e, üstesinden geliyor. Ama devletimizin yanında olmamız lazım. Biz muhtarlar olarak, dedim ya, çok değerli bir ekibimiz var. Muhtar hepsi. Çünkü e, bu son on bir vilayetin yıkıldığı zaman e, ve pandemide muhtarların değeri bir o kadar daha arttı. Çünkü her hanede kim olduğunu, kaç kişi olduğunu, e, evinin kapısının nerede olduğunu, nerede yatak odasının nerede olduğunu bildiğimiz için ilk müdahaleyi muhtarlar mahallesinde yapması lazım. Ki biz buna istesen derneği kurduk. İnşallah bundan sonra e, AFAD'la beraber, devletimizle beraber eğitim alacağız. Yani yirmi dört mahalleyi bilinçlendirmek, deprem anında ne yapmamız lazım, yangın anında ne yapmamız lazım, nereyi aramamız lazım. Bunu e, bir farkındalık da yapıp e, vatandaşımızı bilgilendirmek istiyoruz. İnşallah bunun da üstesinden geleceğiz Allah'ın izniyle. Derneği kurduk, e, malzememizi toparlamaya başladık. Dernek binamızda Arifiye'de e, güzel bir yerde inşallah vatandaşın göreceği bir yerde binamızda e, hazırlayacağız. E, işimiz vatandaşa hizmet. E, nasıl söyleyeyim? E, devletimize bir faydamız olsun, katkımız olsun. Buna istesen derneğimiz Arifiye'mize, devletimize, milletimize hayırlı olsun.
Evet, biz öncelikle kutluyoruz çünkü gerçekten çok ufak bilgiler bile hayatta kalmak için e, böyle kritik anlarda çok önemli.
Evet.
E, bunu da e, yapmak için de mutlaka toplumu bilinçlendirmek lazım.
Evet.
E, toplum gerçi şu anda e, sosyal medyadan, internetten vesaire gibi yerden araştırıyor ama e, zamanla e, bu verilecek eğitimlerde pratik kazanılan çok ufak hareketler. Mesela bir e, boğazına bir e, ufak bir kırıntı geldiğinde bir hemlik olayını bilmen lazım veyahut da bir kalp krizi geçiren e, bir vatandaşa ilk anda ambulans gelinceye kadar ne yapmamız lazım?
Kesin. Hemlik manevrası nasıl yapılır? Ne yapmamız lazım?
Bunlar çok önemli.
Kesinlikle.
E, ufak yangınlarda e, mesela bir panik havası, panikle birlikte e, tabii bu e, krizler büyüyor.
Kesinlikle. Evet.
Yangınlar, depremler.
Evet.
E, deprem anında ilk ne yapılması lazım? E, olduğu yerde durması veyahut da e, kendini bir emniyete alması için depremin dinmesini beklemesi, e, ufak E, yangınlarda e, bir şekilde o yangının havayla temasını kesip, işte bunlar hep eğitimden kaynaklanan şeyler.
Evet. Eğitim.
E, Türkiye'deki gerçekten lokomotif e, işletmeler kendi bünyelerinde çalıştırdıkları personele e, her ay bu eğitimleri gerek ilk yardım, ilk sağlık veyahut da kriz anındaki yönetim konusunda e, mutlaka eğitimler veriliyor.
Veriliyor. Veriliyor.
Bu eğitimleri biraz daha tabana yayarsak bilinçli bir vatandaş e, bu gibi afetlerde en az zararla e, kalkabilecek duruma gelecek diye düşünüyorum.
Evet.
E, tabii biz bu oluşumu gerçekleştiren muhtar, muhtarlar zaten e, bu yaşantının, bu bölgenin e, vazgeçilmez unsurlarından. E, böyle bir güzel çalışmaya ön ayak olduğunuz için de öncelikle kutluyorum. Yapılacak olan e, kongrenizin de şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Biz takipçisi olacağız.
Ben bir konuda e, müsaadeni istiyorum. Arifiye Belediye Başkanımız Sayın İsmail Karakullukçu'ya bize verdiği destekten dolayı. Yani e, İsmail Başkanımız her türlü bu tip e, derneklerin yanında olmuştur. Ve yine istişare yaptık. E, elinden geleni yapacağını ve tam destek vereceğini. Çünkü bu milletin menfaatine, e, kişinin değil milletin menfaatine olan bir iştir. Bu derneğe destek vereceğini ve gerekli desteği de verdiğini için ben kendilerine teşekkür ediyorum. Arifiye için, Arifiye halkı için ve Türkiye'miz için. Yani nasip olursa dedim ya Candan abi, e, bizim şu andaki şeyimiz bu, logomuz bu. ARKUT, Arfiye Arama Kurtarma ve Yardımlaşma Derneği. Tabii ki bu sadece arama kurtarmada e, ziyade değil, fakir fukaraya da yardım etme. E, nasıl olsa muhtarlar olarak bu işi üstlendik. Devletimizin desteğiyle beraber. Bunu biraz daha büyük boyutlara, e, ilerleyen zamanda tabii ki daha profesyonel olmak için e, yönetimimizde e, doktorumuz var, mühendisimiz var. Şu anda üyelerimizde de var. Hepsi destek veriyor sağ olsunlar. E, elimize geleni yapacağız. En iyi şekilde Arifiye'mizi temsil edeceğiz. Teşekkür ediyorum ben.
Biz tabii Arifiye Belediye Başkanı İsmail Karakullukçu'ya desteklerinden dolayı ayrıca teşekkür ederken sadece bu iş Karakullukçu'yla kalmamalı.
Evet. Evet.
E, bu şehrin dinamikleri veyahut da bu konularda duyarlı olan işletmelerin, vatandaşların, siyasilerin, diğer belediyelerin de sizlerin yanında olmasını temenni ediyoruz.
Kesinlikle.
Şimdiden hayırlı olsun.
Kesinlikle. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Var olasın.